<clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. Sadakallahu azim. Kıymetli cemaatimiz, cuma geceniz mübarek olsun. <clears throat> Bu geceki sohbetimiz kısa olacak. Yüce Allah göklerdeki ve yerdeki her şeyin kendisini tesbih ettiğini anlatan sohbet olacak inşallah. Onunla alakalı Hadid suresi 1. ayet-i kerimede Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Göklerde ve yerdeki her şey Allah'ı tesbih etmektedir. O mutlak güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibidir buyuruyor. Kıymetli cemaatimiz, varlık aleminde bulunan her şey yüce yaratıcıyı kendi lisanı ile tesbih ediyor. Hepsi ona övgü ve senada bulunuyor. Zira bütün mülk ve saltanat sadece Allah'ındır. Ve hamd da ona mahsustur, Allah'a mahsustur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur buyuruyor Yüce Mevla. Elham okuyoruz ya. Evet, en başta birinci ayet-i kerime. Kıymetli cemaatimiz, o her şeye hakkıyla gücü yetendir. Allah. Kur'an'ın göklerde ve yerde kim varsa ister istemez kendileri de gölgeleri de sabah akşam Allah'a secde ederler. Boyun eğerler. Ra'd suresi 15. ayet-i kerime. Bu ifadeyle son derece önemli bir incelik taşımaktadır bu ifade. Saygı için alnı yere koymak demek olan secde, itaatin, boyun eğmenin, teslimiyetin son anıdır. Son sınırıdır. Yüce Allah'a secde ve tesbihte bulunmak, Allah'ın hükmünün her zaman ve her yerde geçerli olduğunu, hiçbir şeyin onun buyruğu dışına çıkmayacağının bilinmesi demektir. Kur'an'da bakınız Yüce Mevla şöyle buyuruyor İsra suresi 44'te. Yedi gök ve yer, bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Ancak siz onların tesbihlerini anlayamazsınız diyor Allah Teala. Ezan okunuyor, köpek ne yapıyor? Uluyor değil mi? Niye uluyor? Bu köpek niye uluyor ya? İşte ezan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ın büyüktür, Allah'ın büyüktür diyoruz. Hayvan da uluyor. O, evet, evet, evet diyor. Evet Allah'ım sen büyüksün diyor.
Bunu kötüye yorumlamayacağız. Bazı kötüye yorumlayanlar var. Hayır. Köpek Allah'a tesbih ediyor. Allah'ın büyüklüğüne tasdik ediyor. Bak sonrasında bırakıyor. Sadece Allahu Ekber'lerde, eşhedü en la ilahe illallah'larda onlarda buluyor. Daha sonrasında olmuyor. Evet kıymetli cemaatimiz, demek ki bak o hayvan da kendi lisanıyla Allah'a zikrediyor. Allah'a tesbih ediyor. Onun için güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar, tüm varlıklar her an Allah'a secde etmekte ve onun buyruğuna boyun eğmektedir. Her şey. Göklerdeki ve yerdeki bütün varlıkların onu tesbih etmesi Yüce Allah'ın üstün iradesinin ve mutlak gücünün doğal bir sonucudur kardeşlerimiz. Her şey Yüce Allah'ın bilgisinin kapsamı içindedir. Dolayısıyla Allah yapılanlardan haberdardır ve kullarının bütün kusur ve eksikliklerini biliyor, hatalarımızı biliyor, gizli günahlarımızı, açık günahlarımızı Allah biliyor. Kimse saklayamaz ki. Evet kardeşlerimiz. Allah'ı her türlü kusur ve eksiklikten tenzih etmeli kardeşlerimiz. Ona noksan sıfatları isnat etmekten kaçınmalıdır. Allah öyle bir melik ki gökleri, yerleri, bütün kainatı yaratıp düzenleyendir. Selim akıl sahipleri için Yüce Allah, bakınız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Onlar ayakta iken, otururken, yanları üzere yatarken Allah'ı anarlar. Aklı selim insanlara söylüyor. Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Allah bu gökü nasıl yaratmış ya Rab? Bu yeryüzüne ne kadar güzel şeyler döşemiş. Ne güzel ağaçlar yaratıyor Yüce Mevla. Nasıl dünyayı yeşillendiriyor. Kış geliyor, her tarafı yapraklar döküyor değil mi? Ya işte akıllı insan bunları düşünür diyor. Ve yatarken bakın, otururken, yatarken, yanlar üzerine yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz bunu boş yere yaratmadı. Yaratmadın. Seni eksikliklerden tenzih ederiz ya Rabbi derler. Ali İmran suresi 191'de Yüce Mevla böyle buyuruyor. Beden ve ruhu arındırmanın yolu Allah'ı bilmek ve onu yüceltmekledir kardeşlerimiz. Demek ki yerde ve göklerin hepsi kendi lisanıyla her an Allah'ı tesbih ediyorlar. Deniz ne yapıyor? Şar, şap, şar, şap. Dereler ne yapıyor? Şır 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 şır. Biz bir işte orada Allah tesbih ediyor işte. Ya da büyük ırmaklar şor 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 akıyorlar. Allah'ı tesbih ediyorlar işte. Orada onu anlamak lazım. Evet.
Çünkü bakın Kur'an-ı Kerim'e göre söylüyoruz bunu biz. Kafamıza göre değil. Hepsi Allah'ı tesbih ediyorlar. Evet kıymetli kardeşlerimiz, varlıkların bu tesbihini insanların bilip anlamaları mümkün müdür? İnsan dışında diğer varlıkların Allah'ı tesbihi <laughs> insanlarınki gibi sesle ve harflerle olan bir tesbih değildir tabii. Bunların Allah'ı tenzih ve tesbih etmesi varlıklarının gereği olan işlevlerinin gerçekleşmesi olarak da düşünülebilir. Varlık aleminde her şey bir döngü ve hareketiyle Allah'ı tesbih etmektedir. Tüm yaratılanlar bu aleme gelirken Allah'ı bilip onu tesbih ettiler. Onların yaratılmaları da Allah'ın varlığına ve yüceliğine bir şehadettir kardeşlerimiz. Bakın şimdi hayvan, inek süt veriyor mu? Veriyor. Köpek kapıda havlıyor mu? Havlıyor. Tavuk yumurta yapıyor mu? Yapıyor. Bak, böyle diyor şimdi alimler. Demek ki hayvanlar onları yapıyorlarsa görevlerini Allah'a tesbih ediyorlar. Böyle anlayacağız bunu. Görevini yapan meyve, ağaç, elma meyve veriyor mu? Erik meyve veriyor mu? Veriyor. Ha işte tesbih yapıyor. Bu şekilde de anlayabiliriz. Ama biz onları anlayamayız tabii. Onlar nasıl tesbih ediyorlar anlayamayız. Bu şekilde de diyor alimler, bu şekilde de anlaşılabilir. Hayvanlar ve bütün yaratıklar görevlerini yapıyorlarsa Allah'a tesbih ediyorlar demektir. Kıymetli kardeşlerim, onların yaratılmaları da Allah'ın varlığına ve yüceliğine bir şehadettir. Bu varlıklar yaratılıştan gelen özelliklerle kendilerine yüklenen görevleri hakkıyla yerine getirmektedirler. Varlık aleminde insan ve cinler dışında Allah'a isyan eden, Allah'ın emirlerinden dışarı çıkan, kendi başına buyruk başka bir varlık yoktur kardeşlerimiz. Kimlermiş? İnsanlar ve cinler Allah'a isyan ederler, yanlış ederler. Diğer varlıkların hiçbiri etmezler. Hepsi Allah'a boyun eğerler, hepsi Allah'ın emrini yaparlar. Göklerde ve yerde bulunanlar isteyerek ya da istemeyerek Allah'a secde etmektedirler. Secde etmek Allah'a tesbih etmenin önemli bir biçimidir. Secde eden insan ubudiyetin en uç noktasına ulaşmakta, büyük bir makam karşısında yüzünü yerlere sürmekle insan benliğini, gurur ve kibirini kendisinden arındırıyor kardeşlerimiz. Ve bunu bizatihi Allah'ın büyüklüğünü anlayarak o alnını yere koyarak benliğini yok ediyor kardeşlerimiz. Ben büyüğüm, ben şöyleyim. Hayır, sen büyük değilsin, Allah büyük. Bak secde yapıyorsun. Kim büyük? Allah büyük. Dolayısıyla Allah'a secde etmeden ona tesbih etmek tam anlamıyla gerçekleşmiş olmayacağı gibi her türlü halleriyle Allah'a tesbih etmelerin de sadece secde etmeleri beklenen faydayı temin edecektir kardeşlerimiz. Secde etmekle de yine insanlar Allah'a tesbih ederler. Allah'a tesbih etmek onun hiçbir eksik sıfat taşımadığının, her şeye gücü yeten, yoktan var eden, hiçbir varlığa benzemeyen, eşi ve benzeri olmayan bir ilah olduğunun kabulü ve ikrarıdır. Bakınız bununla alakalı Nur Suresi 41. ayet-i kerime. Göklerde ve yeryüzünde bulunan kimselerle sıra sıra kanat çırparak uçan kuşların Allah'a tesbih ettiğini görmez misin? Her biri duasını ve tesbihini kesin olarak bilmektedir diyor Allah Teala. Ya bülbül ve diğer kuşlar ne yapıyorlar? Devamlı ötüyorlar değil mi bülbül? Ya Allah tesbih ediyor işte. Diğer kuşlar da aynı şekilde. Garganın sesini beğenmiyorsunuz. Karga bile Allah'ı zikrediyor cemaatimiz. Eşek anırıyor. Niye eşek anırıyor? Eşek de zikrediyor. O da tesbih ediyor. Kıymetli cemaatimiz, öyleyse her zaman yüce yaratıcıyı anmalıyız ve sürekli şükretmeli ve ona sayısız ve sınırsız övgüde bulunmalıyız. Çünkü Allah Teala'yı yeryüzünde yaratılan her şey zikrediyorsa, her şey ona tesbih yapıyor ki Kur'an-ı Kerim'de böyle diyor Allah Teala yapıyor. O zaman biz de müminler olarak, insanlar olarak Allah'a tesbihten geri kalmayacağız. En büyük tesbih, en büyük Allah'ı anmak namazla olur kardeşlerimiz. Namaz, namaz, namaz. Namazımızı bırakmayacağız ve namaz kılarak günde 40 rekatta, her rekatta ne yapacağız? Allah'a boyun eğip secde edeceğiz ve Yüce Mevlam da bizim tesbihimizi inşallah kabul eder kardeşlerimiz. Bizi de bu namazımızdan dolayı da inşallah Allah rızası için yapacağız. Gösteriş için yapmayacağız. Ve kıldırmış olduğumuz namazı da inşallah Yüce Mevlam bizi cennetine koyacak. Evet kardeşlerimiz. Ama Yunus'un dediği gibi cennet istemem, cehennemden korkma. O zaman ne olsun? O zaman Allah'ın razılığını iste, Allah'ı iste. Onlar zaten cezadır, bir ödüldür. Ama önemli olan Allah'ı sevmek, Allah'a gönülden bağlanmaktır kardeşlerimiz. Bu şekilde namaz kılacağız. Namazı kılarken Allah'a bağlanarak namaz kılacağız. Yani Allah razı olsun diye namaz kılacağız. Aman cehennemde yanacağım diye namaz kılmayalım. Aman cennete gideceğim diye de namaz kılmayalım. Allah bizden razı olsun diye namaz kılalım. Evet kardeşlerimiz, bu geceki sohbetimiz bu kadar. Şimdi tevbe yapalım.